Selamlar herkese. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şimdi Lidl'den geldim. Alışverişimi yaptım. Size hemen onları göstermek istiyorum. Böyle bir tane roka aldım. Temizlenmiş, yıkanmış. Bu 1 euro 29 centten 90 sente düşmüş. Birkaç günü kaldığı için indirimliydi. Daha sonra bir tane çubuk kraker aldım. Bu da 69 cent falan olması gerekiyordu. Şöyle bir tane lakret kaşarı aldım. Bu lakret makinesi var bizde. Eritme peyniri oluyor bu. Şöyle makinenin altında şurada görüldüğü gibi ufak ufak aparatlar var. Onun içine bu dilimlenmiş kaşarı koyuyoruz. Eriyince böyle patatesin üstüne, etin üstüne döküyoruz. Bu da 1 euro 99'dan 1,99 centten 1 euro 39 sente düşmüş. Onu da aldım. Yeriz diye. Daha sonra bunu aldım. Bu 1 euro 69 centti. Fakat ben buna para ödemedim. Lidl'in biliyorsunuzdur. Birçok videomda da söyledim. Ara ara böyle müşterilerine hediyeleri oluyor. Bu da hediyelerinden bir tanesiydi. Buna para vermedim. Karışık çerez yani, böyle ceviz var, badem var. Aklınıza ne gelirse yani, kuru üzüm falan. Hepsi karışık. Buna Studentenfutter deniyor bu arada. Studentenfutter'ın birebir çevirisi de öğrenci yemeği. Atıştırmalı yemeği demeyeyim de öğrenci atıştırmalığı oluyor. Böyle işte zihin açıyor içindekiler gibi bir şey yani. Ondan sonra şöyle bir tane de karides aldım. Minik karides bunlar böyle. Ice, bu Fluss karidesi yani nehir karidesi deniyor buna. Bu da 2,29'dan 1 euro 60 sente düşmüş. Böyle içinde 100 gram var. Az var. Yeriz. Salataya katarız. Daha sonra şöyle kaşar peyniri var. Bu çok güzel. Eski kaşarın aynısı bu. Sert. Bu da 170 gram. 3 euro 39 sentten 2 euro 37'ye düşmüş. Elma aldım. Ben elma fazla almadım. Çünkü meyve bayağı vardı evde. Böyle iki tane aldım. Bunun da kilosu 1 euro 79 centti. Dediğim gibi meyve olduğu için fazla almadım. Bozulur diye. Çünkü haftaya tekrar çıkacağım. Ya da hafta sonu. İki tane de armut aldım. Armutun da kilosu 1 euro 89 centti. Armut da vardı evde birkaç tane diye almadım. Ayran aldım böyle bir tane. Bu da 59 mu 69 cent mi neydi? Böyle bir tane kahve aldım.
Bu da 7 euroydu. Fakat bende %32 de indirim kuponu vardı Lidl için. Lidl'in uygulamalarında cep telefonumdaki. Onunla beraber 4 euro 80 sente geldi bu bana. Jacobs'un. Daha sonra şöyle çıkartabilecek miyim tek elde? Mandalina aldım. Mandalina 1 kilo, kilosu 99 centti. Böyle bu poşet 99 cent yani. Her zamanki aldığım kolalardan aldım 5 tane. Tanesi 35 cent, 25 cent de depozitosu var. Böyle bunları da çıkarayım. Başka bir şey kaldı mı? Bir tane son olarak da şöyle krema aldım. Bu krema da indirimdeydi. 99 centten 69 sente düşmüştü. Şu kabağı yapacağım. Kremalı kabak çorbası yapacağım. Bu bayağıdır burada duruyor. Onunla çorba yapacağım. Şöyle kremalı bir şekilde. İnşallah bakalım, inşallah güzel olur çorbası. Bu kadar arkadaşlar. Ben bu aldıklarımın hepsine 18 euro vermiş oldum. Şöyle. Dediğim gibi kahve falan onlar pahalıydı zaten. Bu kadar. Bunların hepsine 18 euro verdim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.